Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Anne. Ayol değil mi?
Rüzgar da yanında bu arada. Şu anda sizlerle birlikte Sky'ı görmeye gideceğiz. Bakalım Sky buraya gelince Sky gene dünyanın altında gözüküyor mu? Sky'ımız da burada. Hemen şimdi gidelim.
Anne değil mi?
Şimdi gidelim Sky'ın. Sky'ın yanına gidelim. Allah, düşeceğim. Neyse, düşmedim. Hemen şuradan atlayak. Aslında ben bunu yapamıyorum. Şimdi şu bu bebek olalım. Şöyle bakın. Bakıp kendimize bu şekilde dönüşelim. Hadi be. Olmuyor ya. Şöyle. Peki bir tekrar buna dönüş. Of. Olmuyor. Şunu yapamıyorum. Hop. Olmadı. Aslında çok zorlanıyorum. Gene olmadı. Dünyanın altından geçme yolu yok ya. Şurada. Of, olmuyor. Acaba bir şey yüzünden mi? Acaba gene olmadı. Arkadaşlar nasıl yapacağız? Üf, canım sıkıldı ya. Hadi. Hop, olmadı gene. Bebek önce dans ederken hop. Ya olmuyor, ben öbür günde deneyim. Aa! Düşeceğim. Aa, bunda olabilir. Ay! Arkadaşlar yaptım. Arkadaşlar yaşadığım şeyi gördünüz mü? Yaşadığım şeyi gördünüz mü? Demek ki orada oluyormuş. Hemen şuradan. Ya bebek halime dönüşemiyorum ya. Bir dakika, şuna girip çıkalım al.
Ay ay.
Allah.
Ay.
Böyle yapacağız ha. Arkadaşlar şu tabii yerde olması gerekiyor.
Ay ay anne.
Hemen kuşumuzu çıkartalım. Rüzgarda bir şeyler yok. Kuşumuzu çıkartalım.
Arkadaşlar hemen bakıyoruz. Lan. Allah. Arkadaşlar. Yaşadığım şeye bakın. Arkadaşlar. Hayır. Ya haksızlık ama. Küstü. Şaka şaka. Yapana kadar deneyeceğiz. Ama arkadaşlar Sky gözükmüyor gibiydi. Hemen şuradan atlayalım. Allah. Burada kuşum da yukarıda kalıyor bazen. Hemen duralım. Suya girmek istemiyorum. Hayır. Suya girdim yanlış. Bak düşeceğim gene. Ya of. Arkadaşlar ya. Olmuyor çünkü su yüzünden. Neden olmuyor? Hayır. Arkadaşlar ya. Sky hiç gözükmüyor nedense. Acaba Sky oradan yıldıza dönüşüp buraya mı geliyor? Öyle olabilir. Şimdi hızlıca tek son bir kez daha deneyelim. Lütfen şu suyu kaldır ya artık oyundan. Su yüzünden bug'ı yapamıyoruz. Bak bak değil ya. Gel bakalım. Evet. Hemen. Sen papağanı. Aa! Ya bir tut ya. Arkadaşlar benim sinirim bozulmaya başladı. Of, canım sıkıldı. Ol artık. Ol artık. Ol dedim sana. Ol artık. Nerede ya papağanım? Papağanım gitti. Kurt. Papağanımızı tekrar çıkartalım. Yanımıza. Aa! Rüzgar bak beni taklit etme. Hemen tekrar gidelim. Ya sus bir ya. Şapşik. Hemen arkadaşlar. Kendi kendine.
Ya arkadaşlar ya. Kuşun yüzünden her şey. Uçuruyor beni. Ben uçurmadan kendisi uçuruyor. Haksızlık mı? Uçurmayacaksın kuş bak. Hemen oturtur, oturtur. Oturtur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Sky yok. Şimdi tek sorunumuz suya girdiğimiz için sudan nasıl kurtulacağız? Heh, kurtulduk sudan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Sky yok. Arkadaşlar buradan sakız siteyi atayım mı? Nereden geldiğini anlamayacaklar. Aa, arkadaşlar kıza bakın. Işınlandı kız. Arkadaşlar her yeri bir arayalım. Gördüğünüze göre Sky yok. Evet yok arkadaşlar Sky. Demek ki Sky buradan geliyor. Buradan geldiği için sizde muhtemelen gözükür. Aa, robot. Robotun içi. Acaba robotun içine girebilir miyim? Giriyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. İçine girdim. Arkadaşlar ben bir ekran fotoğrafı alacağım. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel oldu. Ha, yeni bir bak buldum. Arkadaşlarınızdan saklanmak istiyorsanız buraya saklanabilirsiniz. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Acayip bir şey oldu. Bir kolu burada, bir kolu burada. Neyse bay bay.